Arkadaşlar, bugün size hem Hungry Shark hile oynayacağız, hem de Hungry Shark köpek balığı en son köpek balığını göstereceğim size. Arkadaşlar ben bütün köpek balıklarımı aldım. Göstereyim size ama daha hepsini açmadım. Açtım mı şeyden açmadım. Şu itici güç falan açmadım. Bununla biraz oynamıştım. Bununla da biraz oynadım. Bu en son değil arkadaşlar. Bu en son onlar da var. Bir de timsah var. Göstereyim size, git lan. Timsah var bir de. Göstereyim size. Arkadaşlar kesinlikle timsah aldığınız zaman, bir dakika göstereyim size. Lan git hadi. Timsah aldığınız zaman kesinlikle lav yavrusu var ya. Şu bir de zefir yavrusu, yavru kral köpek var. Bunlar üçünü de almıyorsun. Almayın bence. Ya küçük çevik var bunun şeyi, bebeği. Bu daha iyi arkadaşlar. Zaten şekil şöyle fotoğraf çekelim. Şekil önümden çekiliyor ya. Göstereyim. Arkadaşlar biraz oynayalım şimdi. Gördük zaten en çok köpek balığı. Bundan sonra köpek balığı gelir mi bilmiyorum. Zaten rekoruma bakın arkadaşlar, 8 milyon 396 bin 274. Dur bakalım. Gel lan buraya. Gördüğünüz gibi gayet her şeyi yiyebiliyor. Şöyle bombalı yerlere gidelim biraz. Bakın arkadaşlar bütün şeyleri açtım. Bombalı yerlere gidelim biraz. Şöyle bomba yiyelim. Daha evvelki videolarımızda arkadaşlar yorumlarınızı atın. Güç özel köpek balıklarını da şey yapabilirim size. Evet arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi hortum yapıyor. Şu tasmadan da arkadaşlar hortum yapıyor. Lan lan. Ölmem ben oğlum. Ölmem.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz böyle oldu. Görüşmek üzere. Yorum atın arkadaşlar. Özel köpek balıklarından da çekebilirim. Buz köpek balığı, o bomba şeyi. Özelliklerini şey yapabilirim. Onun özellikleri var bazı. Bomba atıyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bugünlük videomuz bitmiştir. Bay bay.